Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mor lahana salatası yapacağız. Buyurun yapımına başlayalım. Kesmiş olduğumuz, dörde böldüğümüz mor lahanamızı ince ince güzel keskin bıçakla kesiyoruz. Ya da bu aparatla da yapabiliriz. Dörde bölmüş olduğum mor lahanamızı çeyreğini kullanacağım. Çok yapmayacağım. Kişi sayısına göre yapalım. Tabii kişi çoksa büyük de çok gelir. Bize çeyrek ideal. Bunu ince ince kıyacağım. Tavamıza alacağım. İnce kıydığımız mor lahanalarımızı tavamızın içine alıyoruz. Lahanalarımızı tavamızın içine aldık. Bir miktar zeytinyağı döküyoruz. Ben göz kararı döktüm. Birazcık da tuz ilave ediyoruz. Tuzumuzu ektik ve karıştırıyoruz. Kısık ateşte lahanalarımız ölene kadar, yani birazcık yumuşayana kadar kavuracağız ve tavamızın altını kapatacağız. Bu arada değinmeden geçemeyeceğim. Abone olmanızı, yorum yazmanızı, like atmanızı gerçekten rica ediyorum. Lütfen izlemekle kalmayalım. Desteklerinizi bekliyorum kısacası. Çok teşekkür ederim şimdiden. Lahanamızın kabarıklığı söndü. Yani birazcık pişti. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Biz de sosuna geçelim. Sosunu yapmaya geçelim. Mor lahanamızın sosunu hazırlamaya geçiyoruz. 2 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Rendelediğimiz 2 sarımsağımızın üzerine 1 su bardağı yoğurdumuzu döküyoruz. Göz kararı biraz mayonez döküyoruz. Yani tekabül 2 yemek kaşığı olabilir.
Birazcık da tuzumuzu koyduk ve karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdığımız yoğurdumuzu, sosumuzu üzerine hazır mısırımızı döküyoruz. Yoğurdumuzu döküyoruz. Yoğurdumuzu salatamızın üzerine döktük ve karıştırıyoruz. Evet, yaptığımız salatamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.